Değerli izleyenler, Rusya ile Batı arasındaki gerilim NATO'nun doğu sınırındaki Suwalki koridorunu yeniden gündeme taşıdı. Peki Litvanya ile Polonya arasındaki bu dar kara şeridi neden bu kadar önemli? Yasemin Işık'ın haberinde izleyelim.
NATO'nun doğu sınırındaki yumuşak karnı Suwalki Koridoru mu? Suwalki Koridoru, Litvanya ile Polonya arasındaki dar bir kara şeridi. Haritada sadece 65 kilometrelik küçük bir bölge gibi görünüyor. Ama askeri uzmanlara göre burası NATO'nun en kırılgan noktası. Eğer bir gün NATO ile Rusya karşı karşıya gelirse işte bu dar toprak parçası savaşın kaderini belirleyebilir. Çünkü Moskova ile Minsk'in ortak bir hamlesi Baltık ülkelerini Avrupa'dan koparabilir.
Olası bir çatışmada Rusya ile NATO arasında ilk hedef olarak Baltık Cumhuriyetleri tehdit altında olacaktır. Çünkü sebebi de çok basit. Yani Rusya burayı kontrol edebilir. Hemen kontrol altına alabilir.
Bugün Rusya'nın Baltık kıyısındaki en stratejik toprağı olan Kaliningrad, Batı için büyük bir baş ağrısı. Çünkü Moskova bu bölgeyle Belarus arasında doğrudan kara bağlantısı kurabilirse Baltık ülkelerini karadan tamamen izole edebilir. Tehdit o kadar ciddi ki bölge ülkeleri potansiyel tehdide karşı önlemlerini artırıyor. Estonya, Letonya ve Litvanya sınır boyunca tank savar hendekleri kazıyor. Polonya'da da doğudaki Belarus ve Kaliningrad sınırlarını tahkim etmek için benzer bir savunma hattı projesi olan Doğu Kalkanı projesini başlattı.
Co tutaj robimy i to będziemy robili także na granicy z Białorusią i z Ukrainą, ma odstraszyć i zniechęcić ewentualnego agresora. W związku z tym to jest naprawdę inwestycja w pokój.
Tabii Rusya da boş durmuyor. Kremlin Ağustos ayında yayınlanan raporlara göre Kaliningrad'da NATO'nun haberleşme ağlarını izleyebilecek dev bir elektronik istihbarat üssü kuruyor.
Потому внимательно следим за набирающей силу милитаризацией Европы. Просто ли это слова, либо нам пора принимать ответные меры.
Üstelik Moskova ile Minsk'in Eylül'de gerçekleştireceği Zapad 2025 tatbikatı uzmanlara göre yeni bir askeri yığınağın perdesi olabilir. Daha önce Kırım'ın ilhakı ve Ukrayna'nın işgali benzer tatbikat hazırlıklarıyla başlamıştı.
Ukrayna meselesinde de ilk önce Rusya Federasyonu uzun süre askeri tatbikatlar yaparak askeri yığınak yaptı. Şimdi bunlar hepsi tabii ki kontrol edilecek. Aynı zamanda unutmamak gerekiyor ki Belarus da Rusya'nın müttefikidir. Yani bu iki devlet birlikte hareket ediyorlar. Yani bu da istisna değil ki bu böyle bir olası saldırıda Belarus devleti de bu meselelere karışacak.
Tüm bunlara rağmen Ukrayna Savaşı sürerken uzmanlar Rusya'nın doğrudan Suwalki koridoruna saldırma ihtimalini düşük görüyor. Ama savaş Moskova lehine biterse tablo tamamen değişebilir.
Avrupa Komisyonu Macaristan ve Slovakya üzerinden giren Rus petrolüne gümrük vergisi getirmeye hazırlanıyor. Bu adım aynı zamanda ABD Başkanı Trump'ın NATO üyelerine Rus enerjisinden vazgeçme çağrısıyla aynı döneme denk geliyor. Hatta bu çağrıyı bize de yaptı. Yani Rus petrolünü almaktan vazgeçin demişti Trump. 2021'de gazının %45'ini, petrolünün ise %27'sini Rusya'dan alan Avrupa, 2024'te bu oranları sırasıyla %19 ve %3'e çekebildi. Savaştan bu yana Avrupa Rus enerjisi zincirinden ne kadar kurtulabildi? Düşüş ne kadar? Onu hep birlikte göreceğiz. Enerji ve Temiz Hava Araştırma Merkezi Avrupa Komisyonu'nun kaynağından bu verileri sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi Rus enerjisini satın alan ülkelere baktığımızda en başta Macaristan ki Viktor Orban ve hükümeti de zaten Rusya ve Putin'e ilişkileri hep dengede tutmaya çalıştı. Biraz Avrupa Birliği'nin dışında zaman zaman da hareket etti. 416 milyon euroluk enerji satın alıyor. Sonra Slovakya, Fransa'yı görüyoruz, Hollanda ve Belçika. Tabii Avrupa'nın Rus gazına bağımlılığı bu 2021'de başlayan Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte arada geçen 4 yıllık süreçte bayağı bir değişti. Bakın kırmızıyla gördüğümüz renkler Rusya'dan alınan gaz. Bakın 2021 yılında toplam 150 milyar metreküp Rusya'dan doğal gaz alınırken zamanla 4 yıllık süreçte bu rakam %51.7 milyar metreküpe düştü. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin bu sürede Avrupa'ya vermiş olduğu gazda ciddi bir artış var. 18.9 yani 19 milyar metreküp işte LNG, sıvılaştırılmış gaz veriyor genellikle Avrupa'ya Amerika. Bakın 45.1 milyar metreküpe çıkmış. Bu süreçte Norveç önemli bir petrol üreticisi ülkedir. Petrolü çıkarır ama kendi ülke sınırları içerisinde petrolü işlemez, satar, başka ülkeler bunu işler. 79,5 milyar metreküpten 91.1'e artmış. Yani Rusya'dan, bağımlılıktan kendisini kurtaran Avrupa bir anlamda bu açığı Amerika'dan ve aynı zamanda Norveç'ten ve yine Cezayir'den gelen LNG gazıyla ve tabii ki diğer ülkelerden de aldıkları gazlarla Avrupa şu anda enerji açığını dengelemiş vaziyette.